Anayasasının üç boyutu var. Bir hukuk, bir psikoloji, bir de yönetim boyutu. Biz bu aile anayasaları daha çok güçlü olsun, daha çok yaşayabilir olsun diye şöyle bir model geliştirdik. Bünyemizde aile anayasaları yazarken psikolog danışmanımız da bizle beraber. Aynı zamanda da bir antropolog danışmanımız var. Sosyal antropolog. Kendisi doktor. Tek bir şeyi var. Bize ailenin bütün atalarının geçmişine kadar araştırıp ailenin geçmişten günümüze kodlarıyla gelen olan içgörülerini çıkarıyor. Biz de aile anayasasını o içgörülerin üzerine inşa ediyoruz. Bazen ailenin bile tanımlayamadığı şeyleri buluyor. İşte cenazeleri, törenleri, yemekleri, evlilikleri, bütün yaşam şeylerin atasından günümüze gelen kadar bunu araştırıyor. Bünyemizde bir antropolog danışman çalışıyor. Aynı zamanda da hukuk bizim alanımız değil. Şirketler hukuku alanında çalışan bir GRC Legal şirketiyle de stratejik ortaklık anlaşması yaptık. O da hukuk bağlamında bizimle beraber. Dolayısıyla bu üçünü harmanlayarak aile anayasalarını yazdığımız için de sonuçlar çok daha sürdürülebilir ve daha iyi sonuç veriyor. Dolayısıyla bunları yapıyoruz efendim. Ekranda gördüğünüz iletişim bilgileriyle ulaşabilirsiniz. GrowX Yönetim Doktoru Instagram, LinkedIn.